4 saatlik uçakta beklemenin ardından Mahaçkale'ye olan uçuşumuz iptal oldu. Şimdi havalimanına tekrar geri dönüyoruz. Çok yoğun kar yağışı nedeniyle pistler açılamadı. Tüm uçuşlar iptal. Pegasus'un tüm hava yollarının uçuşları iptal. Yapacak bir şey yok. Hava koşulları nedeniyle uçuşumuz iptal oldu. Hayırlısı diyelim. Evet, uçaktan tahliyeler devam ediyor. Yaklaşık 200'ün üzerinde yolcu var. Hepsini artık havalimanına götürecekler. Firma Pegasus gereken kolaylığı sağlayacaktır dediler ama nasıl bir sonuçla karşılaşacağız daha belli değil. İnşallah gidince göreceğiz.